Oğuz, o, de de ya, ya. <gülüyor> <gülüyor> bir ben ya allah, allah. Ya. o. Bu tabii daha da <oyunu> mı <duymaz>. ne? <laughs> geliyor oğuz, oğuz. Oğuz, oğuz, oğuz. Oğuz, oğuz, oğuz. Oğuz, oğuz, oğuz. Oğuz, oğuz, ne ya? Çek çek ya. Çek çek. Tutun elini. Tutun Değil mi? Ağzımda yok Abi ya. oh